Sarı!
Hayır. Fenerbahçe.
Lahmacun mu yiyecektin?
Evet, bir de içine soyan.
Oldu mu? Bak bakalım bir. Bir, iki, üç. Altan. Kızlar nereye gidiyoruz şimdi? Tuttu mu kardeş?
Kardeşim, kardeşim, kardeşimi kurtardım.
Kızlar. Babacığım ben gidiyorum, tamam mı? Siz de geliyor musunuz?
Ee, girmiyor.
Gelmiyor musunuz?
Ee,
Tamam, bay bay. Görüşürüz. Ee, hayvanları götürdüğümüz yer neresiydi?
Veteriner.
Evet, veterinere gideceğiz. Niye?
Çünkü şarkıyı bu saç.
Acıyor değil mi? Peki Şakir'i oraya götürdükten sonra ne yapacağız?
Lünapark.
Lunapark'a gideceğiz. Çünkü biz ilk başta Şakir'in yanına niye gidiyoruz?
Çünkü o miyav diye.
Korkmasın diye yanında mı olacağız?
Evet.
Sevecek miyiz onun kafasını?
Hı hı, ama şimdi suyu belki diye.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
See you later.
Size de.
Hadi gel biz giyiniyoruz babacığım.
No, o benim param.
Kendin mi giyiyorsun çorabını? Aferin sana. Aferin. Aç iyice. Tamam. Çek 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 şimdi. Böyle tek değil, iki eline tut öyle çek. Şimdi ne giyiyoruz? Bu çorabı mı? Sen hangisini giyeceksin?
Ben de yaşıyorum.
Tamam bakın Şakir bak arkada değil mi? Yorgun. Ne oldu Şakir Ali'nin?
Hasta oldu. Ama ası yaptı. Ama asıyı sevmiyor sanki.
Sevmiyor mu? Ne yapıyor?
Miyav diyordu suyu.
Evet ama iyiliği için yapmamız lazım değil mi?
En bir yanında oynarız.
Yanında olacağız. Ne yapacağız onun yanındayken?
Sevide.
Korkmasın diye değil mi? Çünkü biz aileyiz değil mi? Hadi sarılalım. Gel bakalım, altımızı giydik. Şimdi üstümüzü giyiyoruz. Sok bakalım kolunu babacığım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar değil mi? Saçınız nasıl olsun efendim?
Ben artık kırmızı kız.
At kuyruğu mu efendim? Hoş geldin. Kıvırcık at kuyruğu.
Sen ben olmak.
Salonumuza hoş geldiniz efendim. Bir kendime, bir size. Bir kendime, bir size. Salonumuza hoş geldiniz. At kuyruğu istiyorsunuz değil mi? Tamam. Sen ne yapıyorsun yine arkadan?
Elsa gibi yap.
Elsa gibi mi? Nasıl oluyor Elsa gibi?
Hı hı. Buraya.
Buralar uzun kalıyor öyle mi?
Hı hı.
Ha, yukarıdan toplayacağız o zaman değil mi? Yani altlar kalacak, üstleri mi toplayacağız?
Efendim işte.
Şuraları mı toplayacağım?
Sen toba.
Tamam.
Efendim işte.
Oldu mu? Bak bakalım bir. Elsa böyle mi? <laughs> Olmadı mı?
Elsa sadece de bu yapıyor bak.
Nasıl yapıyor? Ha.
Su yapıyor.
Böyle mi? Tamam.
Oraya bak.
Öyle mi yapmam lazım sizinkini?
Evet.
Hepsini mi toplayacağım? Burada kalacak mı?
Ee, bu, bu da.
Hepsini mi at kuyruğu? Hepsini mi at kuyruğu? Elsa'yı sonra yapalım babacığım. Çünkü Luna Park'ta terleme, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Kaşınmaz. Ta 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 tam ta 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 tam. Sıradaki. Gelin bakalım efendim. Siz ne istiyordunuz efendim?
Bir iki bir, bir iki bir tersen koy.
Tavşan kulak. Evet. Alin genellikle tek at kuyruğu, Lina da tavşan değil mi?
My this is my car.
And what color is this?
This is yellow. This is green.
Tavşanın İngilizcesi neydi? Ben yine unuttum.
Rabbit.
İneğin İngilizcesi neydi?
Cow.
Hayda, çok güzel. Kaplumbağanın İngilizcesi neydi? Onu unuttum.
Tutu.
Turtle mı?
Toto.
Tavşan kulağımız hazır. Tiki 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 yapalım. Yaraya ne sürüyorduk ya? Ben unuttum.
Kana.
Neydi? Ne sürüyorduk?
Kana bir şey oldu.
Hayır, bu kanayan yere ne sürüyorduk? Ne, daha demin söyledin sanki. Böyle kan olunca yaramıza ne sürüyorduk?
Pıs pıs.
Yok, neydi adı ya?
Ha, ben de unuttum.
Hah! Tentürdiyot muydu?
Hı hı.
Neymiş? Herkül sen kalıyorsun. Biz Şakir alacağız. Çok yorgun.
Onun bir asısı yok onun.
Tüm aşıları ne oldu onu? O, o sağlıklı. Tüyleri de temizlendi, yıkandı.
Evet, onun tüyü yitirmişsem.
Onun tüyleri temizlenecek, yarası kapatılacak. Hadi.
Bak yapısıyla.
Hadi, hadi hazırlandık. Her tarafı da çok güzel topladık. Annesi izliyorsa görsün, hemen hepsini toplayacak. Hadi hemen toplayalım. Hadi bir, iki, üç. Topladın mı şimdi? Ha? Tamam, aferin, çok güzel topladın. <laughs> Hadi gidiyoruz. Arabaya mı?
Hı hı.
Şimdi ne alacağız?
Kafesi.
Tamam, kafese koyacağız onu. Tamam ama kafese, kafese niye koy? Normalde hayvanlar kafese konur mu?
Ee,
Olmaz. Nerede olur hayvanlar?
bahçede.
Bahçede ya da...
Olmaz.
Evet, biz niye şimdi kafese koyuyoruz?
Çünkü katmaz.
Kaçmasın diye sadece, veteriner onun iyiliği için değil mi? Yoksa hayvanların yeri doğa.
Evet. O yine
Hayvanların yeri normalde doğası, orman, bahçe değil mi? Kapatmıyoruz hayvanları. Hadi bakalım şimdi ne alalım? Kafese alalım.
ayakkabımı giydim.
Sen bunu mu seviyorsun? Sen niye bunu seviyorsun?
Çünkü şişiyim var.
Sen nesin?
Çünkü bir kız.
Nasıl bir kızsın?
Çünkü bir kız.
Süslü bir kızsın. O yüzden neyi seviyorsun? Ne o?
Ben de bir süslü kızım.
Pırıl.
Onu seviyorum.
Siz süslü kız mısınız?
Hı hı.
Süslü kız ne demek?
Aa, o da hasta.
Oğlum.
Kalk ayağa, ayakkabını giy.
Hemen de, hemen gideceğiz.
Hadi hadi.
Sonra da hızlı sana geleceğiz.
Evet, yanına geleceğiz.
Sonra da seni öpeceğim.
Evet, hadi kalk kalk kalk. Kafayı tutmadan olmuyor değil mi Ali?
Ee, e.
Babanın kafayı mı tutuyorsun her giydiğinde?
Ee, omuzunu sat.
Ama sen omzunu mu tutuyorsun?
Bir, bir, bir ayakkabı.
This is? Ayakkabının İngilizcesi ne?
This is soda.
Shoes.
Su. Me.
What color is this?
Pink. P.
Yes. Ayakkabılarımızı giyiyoruz.
Ha, ha, da.
Diğerini aşkım. This is yours, yes. Evet, beş saat boyunca anahtarımızı aradıktan sonra anahtarımızı bulduk, çıkıyoruz.
Ayak ayak.
Evet. Kızların ikisini de oturttum. O sırada çekemedim o yüzden. Kızlar hazır mıyız? Şakir hazır mı? O da orada bizle beraber. Veterinere gidelim ve yanında olalım. İşte buyuz biz. Sevdiklerimizin yanınızdayız değil mi? Sevdiklerimizin yanındayız pardon.
Ama kadın gelsin, kadın.
Kadın doktor mu? Kadın veteriner. Erkek de olabilir, kadın da olabilir. Hiç fark etmez.
Kadını tarsın.
Kadını çağırsınlar. Neden?
Çünkü o ası yapsın.
Erkek de yapabilir babacığım.
Ama o araba değil ki, o erkek.
Şakir mi? Ay Şakir'in erkek veya kız olması fark etmez. Ben, ben de erkeğim, bana da kız aşı yapabilir. Kadın aşı yapabilir, kadın doktor. Erkek de yapabilir. Sen kızsın, sana da erkek doktor bakar. Bizim doktorumuz erkek değil mi? Fark etmez. Kadına kadın, erkeğe erkek diye bir şey yok. Herkes herkese yapabilir. İşinde iyi olan, güvendiğimiz herkes bize bakabilir.
Kapısı var mı bir bakayım.
Hadi.
Görüşürüz.
Ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, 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 unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, evet.
beş yüz bin kişi olalım artık.
Peki ben de
Sen de söyleyelim. beş yüz bin olalım.
Artık biz bir suyu oyayım.
Yeter ama.
Yeter. Bugünlük tavuk yiyin.
Bugün tavuk yemek istiyorsun.
Sonra da akşam da balık yiyeyim. Tamam.
Ha şimdi öğlen yemeğinde tavuk, akşam da balık mı istiyorsun?
Evet.
Sen ne istiyorsun Ali?
Şimdi yanına balık.
Sen lahmacun.
Yanında soğan.
Ve soğan mı?
Evet.
Çok güzel bir seçim.
Balık, pide, soğan, patates, pilav, köfte.
Tamam, anlaştık. İkisi de uyudu. O sırada bir şey söyleyeceğim. Zaten eğer öyle uyumamışlarsa, yani öğlen uykusu yapmamışlarsa hemen bindikleri gibi gidiyorlar. Bir de kafaları şu an niye böyle? Başlangıçta saçları bozulmasın diye böyle duruyorlar. Duruyorlar böyle gözleri kaymaya başlayınca ikna ediyorum. Babacığım kafanızı koyun, saçınız bozulmaz. Bozulsa bile sonra tekrar yaparız deyince çat böyle atıyorlar. Kalıyorlar. Kızlarım benim. Sizi çok seviyorum. Anne de sizi çok seviyor. Anne şu an sette. Erken biterse Luna Park'ta yanımıza katılacak. Geldik, uyandın mı?
Daha uyuyor musun? Hayda. Ben götüreyim mi Şakir'i? Görmek istiyor musun veterineri? Alin uyuyor mu hala? Bakayım Alin'e. Nerede Alin? Aa, burada biri uyuyor hala galiba. Bakayım uyuyor mu, uyandı mı? Hmm, gıdıklarsam gülerse uyanık, gıdıklanmazsa uyuyor. Bakayım. Aa, gıdıklanmıyor. Ayda. Kulağına sokayım mı parmağımı? Şöyle bir aradan gıdıklanıyor mu benim kızım? Aa, uyuyor hakikaten. Hmm, kulağına minik bir böcek soksam peki. Bzzz, burnunu alsam buradan. Bidi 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 bidi. Gerçekten uyuyor. Ben gideyim o zaman. Bay bay. Yakaladım. Aa! Alin, sen veterinere gelecek misin? Şakir'i götürelim mi?
Evet.
Oy, götürelim. Hadi yardım edin bana. Montunuzu getiriyorum, tamam mı? İyi olacaksın oğlum. Geldik, yanındayız. Parmağımı tutmadan yürüyemiyorlar. Hadi kızlar, içeri girmemiz lazım. Bana yardım edin. Kapıyı açayım. Ne yapmaları lazım sence biliyor musunuz?
İğne mi yapalım, ne yapalım?
Olsun mu Alin iğne?
O biraz tırmalıyor.
Tırmalıyor
Tırmalıyor mu?
Evet.
bazen de, evet.
Ha, sizi mi tırmalıyor?
Evet.
Ben konuşayım onunla bir.
Seni nereye tırmalamıştı Ali?
Nereni tırmaladı? Şakir.
Tamam.
Yemek yiyip yemediğini bilmiyoruz değil mi?
Ne oldu, Şakir istemedi mi? Ne yaptı?
Ee, ama miyav miyav.
Miyav miyav yaptı. Ne yapayım ben şimdi?
Suda onu.
Veteriner ısıracak mıydı?
Evet.
Nasıl yaptı ağzını? Yine nasıl yaptı? O zaman biz Şakir'i burada bırakalım. Veteriner abiler ona yardım etsin. İlacını versinler. Biz de gidelim mi artık?
Ama ona ası yapmasınlar.
Ha.
Bir söyleyeyim.
Ne diyelim?
Ası yapmasınlar diyeyim.
Neden yapmasınlar?
Çünkü o, o geçiler galiba.
Gerek yok mu aşıya?
Em, e, em, e, e, yok. Ası istemiyor. Ası yapmıyor.
Aşı, iste aşı yapacak mısınız? Aşı istemiyorum diyor.
Aşı yapmayayım mı?
E, e.
Tamam, yapmayacağım aşı.
Tamam.
Tamam, aşı yapmıyoruz bugün.
Başka bir ilaç versinler değil mi?
Duydunuz mu arkadaşlar?
Tamam.
Şakir'e aşı yapmıyoruz bugün.
Tamam, teşekkür ederiz. Şakir'i o zaman akşam gelip alıyoruz değil mi?
Evet.
Burada dinlenecek mi? Tamam. Veteriner burası, gördünüz değil mi? Kapılar kapansın. O soğukmuş. Soğukmuş kızlar, koşun. Kızlar soğukmuş, koşun. Önünüze dikkat edin.
Çatalmış. Elinde sen ne istiyorsun? Söyleyemeyeceğim. Neden?
Vani sen ne yemek istiyorsun kızım?
Söyleme.
Sürpriz mi? Tamam. Bir şeyi netleştirelim. Biz Galatasaraylı mıyız yoksa Fenerbahçeli miyiz?
Sana
Ne? Bir dakika bir dakika, karanlığa girdik.
Galatasaray.
Galatasaray şampiyon, cimbom Galatasaray. Re ra ra ra.
Ya ya ya
Biz Galatasaraylıyız. Yine sen hangi takımısın?
ya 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 ya.
Ra ra Galatasaray, Galatasaray şampiyon.
Fenerbahçe, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Seni sevdim bugün ada. Olsun sana.
Alin sarı.
Hayır, küçük Galatasaray.
<laughs> Hayır ya, ne oluyor Lina?
Fenerbahçe, sen çok yaşa.
Aa bu ne ya?
Şarkımızı unuttun mu?
Hay anne, anne Fenerbahçe'nin az yıldızı var ama.
Ya ama yıldızlarla biz sevmeyiz ki yani.
Nasıl yıldızları? Akşamda hep sayıyoruz ki.
Yıldıza göre değil ki.
Ha, şampiyon olamıyor bir türlü, o yüzden.
Yıldız. Olacak, biz yanındayız Fenerbahçe'nin.
Ben... Ne yapıyorsun kız? Ne oldu sana ya?
Galatasaray olmaz.
Fener olmaz.
Ya, hepsi var Fenerbahçe'nin.
Galatasaray'ın kaç tane yıldızı var?
Hmm.
<laughs> Babacım ne oluyor ya? Sen Galatasaraylısın, kendine gel. Galatasaray'ın dört yıldızı var. Fenerbahçe'nin... Alin, Galatasaray'ın kaç yıldızı var? Dört tane değil mi? En büyük kim?
En büyük
Galatasaray. Dur işler karıştı dur.
Galatasaray.
Lina kendine gelir misin? Babacım ne oluyor? <laughs> Hayda dur işler karıştı. Sarı.
Hayır, Fenerbahçe, sen çok yaşa. Ye ye ye. Ye ye ye. Ya ya ya. Galatasaray, Galatasaray.
Cim bom bom.
Ya ya. Galatasaray.
Hadi uyan. Horluyor musun sen, ben mi yanlış duyuyorum? Günaydın. Hadi iniyoruz gidiyoruz hadi yemek. Nina, Alin sen ne yiyecektin kızım? Lahmacun mu yiyecektin?
Evet, bir de içine soğan koyun.
Soğan koyacağım. Tamam. Haydi. Aliş'i giydirdim. Şimdi kapatıyorum. Lina'nın montunu ve şapkasını giydirip çantaya alıp yola çıkıyoruz. Ki bu süreci çekebilseydim değil mi? Çünkü hepsi başka şey istedi. Biri farklı yerden lahmacun istedi. Diğeri tavuğu akşam yemek istiyormuş Minoş. Şimdi pizza diye oradaki pideciden pizza istedi. Ben İskender. O yüzden çok komik yani, gideceğim restoran şu uzaklıktayken burada oturuyorlar. Ayakta bana bakın, gözünüzü benden ayırmayın diyorum. Geri geri yürüyerek oraya gidiyorum. Ortada temassız ödeme yapıyorum. Sonra yemek gelince beraber gidiyoruz, onu alıyoruz. Ali'nin yemeği gelince onu gidip beraber alıyoruz. Sonra da benim yemeğim gelince sağ olsun en sonunda getirdiler benim koşturmamı gördükleri için. Ve şimdi yiyoruz. Beğendin mi Ali? Lina sen? Herkes mutlu mu? O zaman ne yapıyoruz?
Neden adı yaptın?
Ne yapmışlar söyle. Göster hangileri?
Onlar, bu da adı, o da adı, o da adı, o da adı, o da adı.
Hepsini acı mı yapmışlar?
Evet, hepsinin adı yapmışsın.
Sen öyle sevmiyor musun? Gelirsen çok gıdıklayacağım. Gıdıklama oğlum. Gıdıklama oğlum. Yii, burada kim var? Kızlar ne kadar güzel kendiniz taktınız. Babaya yardımcı mı oldunuz? Canım kardeşleri. Şimdi nereye gidiyoruz? Hadi artık.
Çok seviyorum.
Ay seni çok seviyorum dedi. Duydun mu Lina sana? O da seni çok seviyormuş. Haydi. Koşu yarışı mı? Bir, iki, üç başladı. Lina bu ne?
Takayım da.
Ne yapıyorsun Lina?
Ben havayı oynuyorum.
Hayvanları mı kurtarıyorsun? Işıkları yaktınız mı? Evet Alin doğru, onu yak Alin. Yukarı. Bak böyle yapın. Hadi kullan kullan devam. Kornayı çalın, kornayı çabuk. Bravo. Devam devam Lina. Oo, kazandım benim kızlarım. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. Bravo. Başka oyunlar da var. Sadece bunu mu oynayacaksınız? Neden?
Şimdi bunu taksın.
Efendim?
Bunu taksın.
Taktın mı? Bakayım. Aferin kız, hakikaten takmışsın. Maskesi oluyor. Bravo. Bravo. Let's go. Sen ne yapıyorsun orada? Geko, Geko. Gel buraya. Tata. Geko.
Önce patlaması, sonra da kaymadı oyun.
Ben de alabilir miyim bir tane Lina? Alabilir miyim? Verir misin bir tane? Benimle paylaşır mısın? Bu kadarcık mı? Sen bana verir misin Ali? Ne?
Ben de patladım.
Sen vermeyecek misin? Nasıl yapıyor anne? Tüm gün kızım tavuk tavuk dedi. Sonunda tavuğa ulaştın mı aşkım? Kavuştun mu tavuğuna?
Ben de tavuk baba.
Sen de tavuğa ulaştın.
Baba.
Hak geçmesin. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Oo, bir, iki, üç. Altan Pelin. Çakın bakalım. bir, o, bir, iki, üç.
Hadi Evet.
Oblet. Catboy, Gecko. Bir restoranda bir oda bulduk.
Şimdi.
Baba üstünüzü mü değiştirdi?
Evet.
Üstümüzü değiştirdik, bezlerimizi değiştirdik. Yatmaya hazırız değil mi? Sonra da eve gidelim.
Hayır, babaanneye.
Babaanneyi mi?
Hı hı.
Babaanneyi alalım, bize gidelim.
Evet.
Tamam.
E, e, şimdi giydim.
Gizli bir yerlerde bir oyun oynayacağız biz. Sonra mı arabaya gideceğiz? Yapalım.
Paya az, paya az.
Evet. Artık gidiş zamanı. Ne oldu? Araba tertemiz olmuş değil mi? Yıkamışlar mı? Ne oldu? Güzel kokmuyor mu? Nasıl kokuyor?
Kötü.
Neye benziyor kokusu? Çok, çok mu kokuyor?
Ehe, mantaya ben.
Mantara mı benziyor kokusu?
Evet.
Mantar kokusu ne demek yahu? Nasıl bir gündü kızlar sizce bugün?
İyi.
Çok güzel geçti mi?
Evet.
En çok neyi sevdiniz?
Luna Park'a.
Lina sen?
Ben Luna Park.
Luna Park'ta neyi sevdiniz? Sen neyi?
Ben yuvarlıyordum.
Yuvarlanmayı sevdin. Sen neyi sevdin Alin?
Ben de ısı kayını sevdim.
Işıklarını. Where are we going right now?
Grandma. Luna Park'a.
No, Alin said correct.
Grandma.
Grandma. We are going to grandma after?
And and home.
In English. Yes, we are going to our home.